Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça pratik, harika bir üç kaşık tatlısı hazırlıyoruz. Karıştırma kabı içerisine iki adet yumurta, üç yemek kaşığı toz şekeri alarak köpürene kadar karıştırıyorum. Şerbeti kaynatılmayan harika, çok hafif bir tatlı oluyor. Mutlaka deneyin. Ardından oda ısısında üç yemek kaşığı süt ilave ediyorum. Aynı miktarda üç yemek kaşığı da sıvı yağ ekleyeceğiz. Kullanacağınız malzemeler üçer yemek kaşığı arkadaşlar. Sadece yumurtayı iki adet kullanıyoruz. Sizler beni bu tarifle ilk defa tanıyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Ardından içerisine üç yemek kaşığı irmik ilave ediyorum. Çok tepeli olmasın. üç yemek kaşığı irmikten sonra aynı miktarda üç yemek kaşığı da un ekleyeceğiz. Un da çok tepeli olmayacak arkadaşlar. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ekledikten sonra karıştırıyoruz. Ben bu üç kaşık tatlısını küçük kare borcamda hazırlayacağım. Hazırlamış olduğum ölçülerde o tepsiye göre arkadaşlar. Harcın kıvamını görüyorsunuz. Çok katı veya çok sıvı değil. Küçük kare borcamın tabanını bir tatlı kaşığı sıvı yağ ile yağlıyorum. Her tarafına yağ gelsin. Birkaç defa tezgaha vurduktan sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırının birinci rafında üzeri kızarana kadar pişirmeye gönderiyoruz. Bu arada şerbetini hazırlıyoruz. Bir su bardağına iki parmak eksik toz şeker ve bir buçuk su bardağı oda ısısında sütümü ilave ederek karıştırıyorum. Kaynatmanıza gerek yok. Şekerin erimesi yeterli olacaktır. Tatlım fırından çıktı. iki üç dakika dinlendikten sonra şerbetimi kepçe yardımıyla üzerine döküyorum. Bu sayede kabaracak arkadaşlar ve harika bir tatlı olacak. Az malzemeyle çok pratik ve çok lezzetli bir tatlı oluyor. Sizler de mutlaka deneyin. Denersiniz, yorum ve görüşlerinizi de mutlaka bekliyorum. Şerbetin tamamını döktükten sonra bir yarım saat kadar dinlendiriyorum. Daha fazla bekletebilirsiniz. Dilimleyerek servis yapacağız. Buraya kadar izlediyseniz lütfen küçük bir yorum yazmayı ve emoji bırakmayı unutmayın. Tatlınızı istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben dilimledikten sonra Antep fıstığı ve nar taneleri süslüyorum. Hindistan cevizi de yakışıyor arkadaşlar. Onu da tavsiye ederim. Artık servisine geçebiliriz. Size bir dilimi yakından göstermek istiyorum. Az malzemeyle dokuz dilim harika bir üç kaşık tatlısı elde etmiş oluruz arkadaşlar. Çok hafif ve çok lezzetli olan bu tatlıyı sizlere tavsiye ederim. Tam tutan ölçülerle oldukça pratik oluyor. Kalınlığı da bu şekilde.
Yaz kış yapabileceğiniz kolay tariflerden bir tanesi. Yumuşaklığı da kıvamı da böyle. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.